İki kişiyiz biz.
Ya iki kişi olacaksınız zaten. Üç dedim mi Bilge ben?
Ben ne yapacağım lan?
Diyeceksin ki oğlum sen niye bizim gofret paramızı ödemedin falan işte.
Ya
Tamam mı?
Tamam.
Kalsın orada, fark etmiyor. Gel gel, çık çık. Çıksana Bilge.
Değil mi?
Gel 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 gel. Dönün dönün dön dön. Sen şey bir küfür yani bir şeyler söyleyin kıza çabuk. <laughs> Ya abi. Kumsal kumsal kaç. Kumsal kaç, siz arkasından kaçın. Okul çıkışına doğru kaç kapı kumsal. Kaç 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 kaç.
Koş koş. Param yok.
Okul çıkışına doğru kaç. Kaç.
Bizi takip edelim.
Arkadan gelseniz oğlum. Gel gel gel. Kumsal git, kumsal git sen. Kumsal git.
Ben niye bu kadar yavaşım?
Ha Yiğit söyle Yiğit, buraya yakınlaş, cama yakınlaş ya, yakınlaş cam.
Abi
Cam burada, cam kapı o, özürlü.
Dur üç.
Ya oraya değil abi, yakınlaş biraz. Ya cam, cama yakınlaş, ben neredeyim?
Ha sen aldın geldi
Ha tamam.
Lan durun.
pardon.
Tamam.
Koray'a söyle yanına gelsin diyorum Yiğit.
Koray! Koray! Koray neredesin almış? Koray karı buldum Koray. Koray karı bak nasıl geliyor görüyor musun? Geldi.
Yiğit seni döveceğiz yaz. Kumsala, kumsala bak seni döveceğiz yaz.
Hayırdır lan? Hayırdır?
Kumsala.
Hayırdır? Maymunla döverim. Seni bitireceğim falan dedi.
Kumsala bak yaz, seni döveceğiz yaz. Kumsala bak. Kumsal diyorum ben, kumsal mıyım?
Ya oğlum ben dediğini yaptım.
Kumsal kaç, kumsal.
Sana dön dedi.
Kumsal koş. Kumsal eve kaçayım. Kumsal koş. Koşun arkasından koş. Koş. Şimdi siz şöyle gel Deniz, aman neydi lan Yiğit gel.
Adamı unuttu puştu ya.
Şu dön dön. Abi şöyle içten bakarak dönsene. Tövbe ya Rabbim Allah. Abi dön. Aha.
Bak Kumsal şuraya bakacaksın, döneceksin şöyle.
Evet. Tamam şimdi arkanızı dönün bir, arkanızı dön, arkanı dön, arkanızı dönün aynı anda, arkanızı dönün aynı anda. Koray ne yapıyorsun kanka? Hala gofret parası diyor bu arada.